Galaxy, destroyer of worlds, the master of disaster!
Ne yapayım?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayım ikinci kanalda. Ben 10 Ultimate Alien Cosmic Yıkım oyununu oynayacağız. Aşağıdan like atarsınız ve kanala abone olup bildirimleri açarsınız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. İkinci kanalda da hala abone değilseniz abone olun. Şunu da fark ettim. İkinci kanala abone olup da ana kanala abone olmayan arkadaşlar da var. Ana kanala abone değilseniz ona da abone olun arkadaşlar. Belki ana kanalı bilmiyorsunuzdur. Orada da 70.000 abonemiz var. O zaman hadi videomuza geçelim. Büyük korku. Amphibian. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi bizim burada beyaz rengimiz olduğu için beyaz durunca, evet, beyaz durunca oldu.
Warning. Warhead temperature unstable.
Oh my god, yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Evet.
Warheads initialized. Intercontinental ballistic missile load in progress.
Uh-oh, not good, not good.
Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar bu ne?
Launch imminent.
Oo, bu olmadı.
T minus 2 minutes and counting.
Arkadaşlar 2 dakikamız var. Roket ateşlenmeden önce 2 dakika içinde gitmemiz lazım. Böyle garip bir düzenek var arkadaşlar. Roketin bağlantısını mı kesmemiz lazım? Ben anlamadım ya. Çok çok çok. Arkadaşlar bu oyun gerçekten beni çok aşırı zorluyor. Bak şuna bak. Geçeceğimiz yerlere bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aga.
Ignition chamber deactivated.
Şimdi.
Launch sequence still active.
Tek. Aga ne oluyor aga? Şimdi Eko Eko'ya dönüşmeden önce bir şurada yangını söndürelim bence bir. Abi bu nedir, bu ne böyle? Çok karışık değil mi ya? Allah Allah. Aga hadi hızlı olmamız lazım.
Hızlı hızlı. Aga hadi. Vaktimiz azaldı. Hadi hadi hadi. Çok hızlı olmamız lazım.
Ignition chamber deactivated. Launch sequence still active.
Anladım anladım moruk. Abi bu ne böyle ya arkadaşlar, bu geçilecek gibi bir şey değil bu. Şimdi. Aga hadi aga. Oğlum buradan nereye gideceğiz lan?
Missile launch imminent.
Oğlum ben bunu daha önce niye akıl edemedim? Aga çok kötü ya.
Missile launch imminent. World.
Aga hadi aga. Adamlar roketi fişekleyecek. Adamlar roketi fişekleyecek, fişekleyecek.
Ignition chamber deactivated. Launch sequence still active.
Dünyayı yok edecek adamlar.
Wait, these guys can't seriously think they actually stand.
Hay be, nereden çıktınız lan? Kanka bu tarafa mı gideceğiz, bu tarafa mı? Hadi be. Az kaldı. 31 saniye kaldı.
Nuclear missile launch cancelled. Manual override complete. Initiating.
Şaka mısın ya? Hadi oğlum hızlı gitmemiz lazım. Hızlı giden bir uzaylı da yok ki bizde. Hızlı koşan uzaylı şimşek kız vardı. O da yok Ultimate'de. Ben ne yapabilirim yani? Zıplaya zıplaya gidebilirim en fazla. Hadi.
Ha? Bir siz eksiktiniz. Arkadaşlar, bunları biliyor musunuz? Bunları biliyorsanız yorumlara yazın.
But I destroyed you guys.
Bunlar hep boş boş işlerle peşindeylerdi ve bu işin altından bunlar nasıl çıkabiliyor ben anlamadım.
Many of which have ended in our untimely demise.
Bu adamların
You may also recall that we are what you call clones.
şeyler anlatıyor şu an. Ben diyeceğim ki
Ne yapayım?
How many of there are you anyway?
I don't know.
Ne yapayım?
We never met us before.
Bir şeyler anlatıyorlar ama ne yapayım diyeceğiz.
Are you a clone too?
Let me do the talking, boy.
Ne diyor ya? Bunlar var ya. O ne lan? Hadi.
You get away from there now.
Dur, galiba şimdi de büyük korkuyla bu ateşleri söndürmemiz lazım. Anladım. Sırayla bütün uzayları kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela şurada yangın çıktı. Hemen gidip orayı bizim söndürmemiz lazım. Büyük ihtimalle şimdi şurada çıkacak. Ama geç kaldım işte. Şimdi burada.
You get away from there now.
Kaçıyor bizden bak.
Don't you guys ever learn? Good thing the artifact doesn't seem to enhance brain power.
This is Will Harang with a Will Harang Nation special report. Our reliable but anonymous source has once again provided us with stunning evidence of that vigilante vandal, Ben Tennyson, continuing his swath of destruction all over the world. But that's not the worst of it, concerned citizens. Ben Tennyson has brought about the apocalypse. That's right, the end of the world is nigh. I tried to warn you people about how dangerous Ben Tennyson is, but no! Now maybe you'll listen to me. Buy my book, Ben 10, Threat or Menace. You decide.
I just know it's gotta be Jimmy posting battle footage of me on his website that's feeding all these clips to Will Harang.
He wouldn't do that again, would he? Not after last time.
Maybe not on purpose, but he's just a dumb kid, right? He doesn't know any better. How old is he, like 10?
Hey, when I was 10, I was saving the world.
Did you walk to school uphill both ways, too?
It has to be Jimmy. Who else could it possibly be?
This is a message for Ben Tennyson.
Scythen!
That guy's still around?
Surrender the POTUS Altiari now, and the Earth may be spared the wrath of the mightiest being in the galaxy, destroyer of worlds, the master of disaster!
Yeah, right. Like that's gonna happen.
I thought Azimuth said only Galvin knew about the existence of the POTUS Altiari.
Chalk up one thing the Galvin were wrong about.
My master approaches. All tremble, especially you, Ben Tennyson, for you shall be the first to fall.